Burası Merkezefendi Mezarlığı. Burası sanki açık hava müzesi gibi. Şimdi burada kırılmış ve duvara monte edilmiş bazı mezar taşlarını sizlere okuyacağım. Hüvel Baki, bir kuş idim uçtum yuvadan, ecel ayırdı beni anadan babadan. Diğer bir mezar taşında ise ah minel mevt, nuri didem gül yenalem gitti cennet bağına, haşredek ateş bıraktı valideynin canına. Azam-ı Ümerayı Rum'dan Timur Taş, Paşa oğlu Gazi Oruç Bey zadelerden Şerif Bey kerimesi merhume Fatıma Yenale Hanım'ın ruhuna Fatiha, sene bin iki yüz iki Şevval. <coughs> Bir başka şahidede ise gerçekten güzel kelimeler var. Yahu emretti hüda, eyledi ferman, erişti ecel, vermedi eman, rahat bulamadım dünyada hemen, cennette vire rahatım Halık-ı Rahman, silah çör Hazreti Şehriyari, Arnavut Salih Ağa'nın kerimesi merhume Fatıma Hanım, gerisi silinmiştir.